İşkenceye maruz kalan geçmişten günümüze kadar gelen bütün mümin ve müminat ve kıyamete kadar gidecek mümin ve müminat, yani inanan erkekler ve kadınlar, İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat, iman edip ameli salih işleyen müminler ve mümin kadın, erkekler ve kadınlar, lehum cennetün, cennetler vardır onlar için, tecrî min tahtihel enhâr, altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. Allah'ım cümlemizi nail eylesin inşallah. Fazlı keremiyle. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme inna nes'elkel cenneh. Allahümme inna nes'elkel cenneh. Allahümme inna nes'elkel cenneh. Zâlikel fevzul kebir. İşte bu çok büyük bir kurtuluştur diyor Rabbimiz. Müminleri müjdelemiş oluyor. Genelde kafirlerin tahammülsüzlüğü, kafirlerin Müslümanlara olan saygısızlığı, Müslümanlara olan tahammülsüzlüğü, bir de şey olarak ele aldığımızda Müslümanların Müslüman içerisinde efendim ibadetlere tahammülsüzlüğü ve saygısızlığı olabiliyor. Mesela camide konuşmak gibi, birisinin önünde namazda geçmek gibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu da Müslümanlar arasında olan. Ve men yuazzim şairallahi fe inneha min takvel kulub. Doğru değil mi? Ha. Ve men yuazzim, her kim büyük tutarsa, hürmet ederse, neye min şairallahi, şairallahi, her kim Allah'ın şiarlarına, Allah'ın dinde göstermiş olduğu misvak tutun, misvak, sakal, sarık, çarşaf, her bir Efendi Hazretlerimiz ne buyuruyor? Misvak-ı şerif diyor, çarşafı şerif diyor, sakalı şerif diyor, sarıkı şerif diyor. Niye? Hürmet ettiği için. Mahmud Efendi Hazretlerimiz öğretiyor. Hürmet ediyor. Efendimiz Hazretlerimiz sakalına ne diyor? Sakalı şerif diyoruz. Değil mi? Hadis sözlerine hadis-i şerif diyoruz. Niye? Şerefli sözler. Öyle basit sözler değil onlar. Hürmet ediyoruz. He. Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama, Medine-i Münevvera. Bak mesela Ravza-i Mutahhara <clears throat> mesela. Hep ne bunlar? Hürmetten kaynaklı şeyler. Hürmetten kaynaklı. Ve men yuazzim şairallahi, Allah'ın şiarlarına hürmet eder, saygı gösterirse, fe inneha, şüphesiz ki bu saygı, bu hürmet kişinin göstermiş olduğu her zaman anlatılır. Osmanlı'nın kuruluşunda Osman Gazi dedemizin bir gece misafir olduğu Şeyh Edebali Hazretleri'nin, Allah şefaatlerine nail olsun, odada vermiş oldukları, tahsis etmiş oldukları odada Kur'an-ı Kerim bulunuyor. Kur'an-ı Kerim olan bu odada, bulunan odada ayaklarını uzatıp yatmaktan haya ettiği için sabaha kadar öyle oturduğu, dizüstü oturarak o vaziyette uyumamaya çalışmış. Kur'an elinde okuyor bir yandan ve yatak bozulmamış olarak Şeyh Edebali Hazretleri onu sabah namazında görünce onu büyük bir devletle müjdelemiştir.
Neden? Sırf Kur'an'a gösterilen hürmetten dolayı. Öyle mi? Dünyaya üç kıtaya hükmetmiş bir seviyeye getirdi. Kim hürmet ederse Bişri Hafi'nin Hazretlerinin hayatını da biliyorsunuz. Bişri Hafi Kuddise Sirru bir gün meyhaneden çıkmış. Evine doğru giderken yerde yağmur da yağıyor. Çamur içerisinde bir kağıt parçası görüyor. Kağıdı eline alınca bakıyor ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Buna gönlü el vermiyor ki orada kalsın. Alıyor, öyle bir yere de koyayım demiyor. Eve götürüyor, onu yıkıyor güzelce. Ondan sonra kokular sürüyor, temizliyor ve onu evinde yüksek bir yere asıyor. Diyor ki, rüya görüyor. Ey Bişir, sen Allah'ın ismini yücelttiğin gibi Allah da senin ismini yüceltti diyor. Öyle bir hale geliyor ki Bağdat sokaklarında hayvanlar, o tövbe ettiği andan itibaren yalın ayak gezmiş. Bağdat sokaklarında hayvanlar ona hürmeten yola pisletmemişler. Onun vefat ettiğini hayvanların yola pisletmesinden anlıyorlar. Hürmet, saygı nasıl insanı nerelere götürüyor? Kim kazanmışsa edepten kazanmıştır diyor büyükler. Allah bizlere de, bakın görüyorsunuz, Arap ülkelerinin çoğunda bu tazimi, bu hürmeti görebiliyor musunuz? Yatarak Kur'an okuyor. Biz çok defa Umre'ye gittiğimizde uyardım ben orada. Ama dinliyorlardı yani. Yatarak okuma falan diyorum. Edep deyince tabii anlıyor, hemen oturuyor mesela. Kur'an'ı yukarı kaldır diyoruz. Yapıyorlardı. Yapıyorlardı genelde. İtiraz etmediler hiç. Ama şu milletimiz kadar bu dinin şiarlarına hürmet eden bir millet daha yeryüzünde yoktur. İnşallah tekrar o düştüğümüz yerden kalkmaya Mevlam muvaffak eylesin. Amin. Evet, bir sürü konu vardı. Ayet-i Celle'yle bitti yine. Ama biz de bittik. Değil mi? Bu rahatlık içerisinde İslam'ı yaşayamamanın ezikliğini yaşadık mı? Yaşadık. Hiçbir işkenceye tabi tutulmadan yaşadık. İslam'a Mevla Teala bize nimet olarak verdi, İslam'la şereflendirdi. Yaşayamamanın ezikliğini içimizde duyduk mu? Duyduk. Daha benim bacım çarşaf giymeye eriniyor. Hiçbir eziyet yok. Sümeyye annemizi düşünmüyor musun sen? Daha Müslüman kızıyorlar daha, ne yapayım? Ne yapayım şimdi? Efendi Hazretleri Cübbeli Ahmet hocamıza demiş ki, bak demiş, hak konuşacaksan konuş, konuşmayacaksan çek git demiş. Hakkı söyleyeceksen söyle. Böyle bir eziyetlere maruz kalmadığımız halde Muhammed Mustafa'nın taşımış olduğu sakalı taşımaktan utanıyoruz, ayağı diyor. Çalışanlar ayrı mevzu. Ama emekliliği var, işi müsait olanlar var. Yine ne yapıyoruz? Geri duruyoruz. Hanımlar için ne engel var? Olmaz mı hocam? Nefis engeli var. Nefis engeli var. Allah hepimizi uyandırsın inşallah. Ya Sümeyye annemiz, Sümeyye annemiz niçin şehit oldu? Niçin? Allah'ım uyandırsın. Evet, cennetlerle Mevlamız müjdeledi bizi.